Q N B E Finans'ın avantajlarla dolu dünyasından hepinize selamlar. Ben Gizem ve bu hafta mali mühürden bahsedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Mali mühür resmi nitelikteki mali evrakların düzenlenmesi ve işlemlerin sürdürülmesi için gereken damga mührü anlamına gelmektedir. Türkiye'de Gelir İdaresi Başkanlığı Kamu Sertifikasyon Merkezi tarafından verilen mali mühür, vergi mükelleflerinin işlemlerde gerekli görülen bilgilerini taşır. Mali mühür tarafından taşınan bilgiler arasında vergi kimlik numarası, tüzel kuruluş ya da şahıs adı başta olmak üzere bir takım ayrıntılar da yer almaktadır. Mali mühür genel olarak işletmeler, vergi mükellefleri ve mali müşavirler tarafından resmi mali belgelerin tasdik edilmesi için kullanılır. Fatura, makbuz ve muhasebe kayıtları gibi resmi mali evrakların geçerliliğe sahip olması için mali mühür damgasına ihtiyaç vardır. Mali mühür ne işe yarar? Yeni nesil teknolojilere uygun olarak kaşenin elektronik versiyonu niteliğine sahip olan mali mühür, gerekli koşullara sahip olup başvurusunu eksiksiz biçimde gerçekleştiren kişilere TÜBİTAK Kamu Sertifikasyon Merkezi tarafından ulaştırılır. Fiziki görüntü olarak U S B flash bellekle benzerlik taşıyan mali mühür, e-dönüşüm, e-fatura, e-defter, e-arşiv, e-irsaliye gibi dijital evrakların geçerliliğini tasdik etmek için kullanılır. Mali mühür kullanımı sayesinde bu evrakların kaynakları ve içerikleri dijital ortamda garanti altına alınır. Mali mühür olmadan elektronik fatura düzenlenmesi mümkün değildir. Bu anlamda mali mührün işlevi hem kolaylık hem de güvenlik bakımından oldukça önemlidir. Zira mali mühür faturaların tasdikinin yanı sıra kesin, şeffaf ve güvenli bir şekilde aktarımını ve saklanmasını da sağlar. Kimler mali mühür kullanabilir? Mali mühür başvurusu ile ilgili en çok merak edilen konulardan biri mali mühür kullanımının kimler tarafından gerçekleştirilebileceğidir. Mali mühür kullanımı için bir şirket sahibi olmak ve elektronik ortamda mali evrak düzenlemek gerekir. E-fatura işlemleri sırasında firmaların G İ P sisteminde tanımlı olması gereklidir ve bu konuda mali mühür güvencesine ihtiyaç vardır. Buna bağlı olarak mali mühür alabilmek ve e-fatura, e-arşiv, e-irsaliye veya e-defter kullanabilmek için şirket sahibi olmak veya bir şirketin yetkilisi konumunda olmak gerekir. Ticari faaliyetlerini ve vergi mükellefiyetini sürdürürken dijital mali evrak düzenlemek isteyen herkes başvurularını tamamlayıp ödemelerini gerçekleştirdikten sonra mali mühür alabilir. Mali mühür başvurusu nasıl ve nereye yapılır? Mali mühür almak için ilk olarak TÜBİTAK Kamu Sertifikasyon Merkezi'nin internet sitesi üzerinden başvuru gerçekleştirmeniz gerekir. Bu sitede yer alan formdaki gerekli bilgileri eksiksiz ve doğru bir şekilde belirttikten sonra mali mühür için gerekli olan ücreti ödemeniz gerekir. Gerekli ödemeyi anlaşmalı bankalar üzerinden kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Başvurunuzun sonucu Kamu Sertifikasyon Merkezi'nin internet sitesindeki online işlemler sayfasında ilan edilir. Başvuru sorgulama işlemi için düzenli olarak bu platformu takip etmenizde de fayda var. Şayet başvurunuz olumlu karşılanırsa şahsınıza mali mühür sertifikası tanımlanır Mali mühür sertifikası yalnızca başvuruyu yapan kişi adına ya da başvuru sırasında vekalet verilen kişiler adına düzenlenebilir. Başvurunuz hem G İ B hem de Kamu Sertifika Merkezi tarafından olumlu değerlendirilirse başvurudaki yetkiliye ait olan e-posta adresine bir bağlantı adresi ve barkod numarası gönderilir. Başvurunun tamamlanması bu adres ve numarayı kullanarak sağlanır. Gelelim mali mühür fiyatlarına. Mali mühür maliyeti yıllık olarak belirlenen ücretler çerçevesinde şekillenir. Kamu Sertifika Merkezi'ne başvuru yapıldığı sırada mali mühür için tüzel kişiler ve gerçek kişiler adına farklı başvuru ücretleri talep edilmektedir. Bu başvuru ücreti mali mühür sertifikası ve akıllı kart okuyucu fiyatını da kapsamaktadır. Hali hazırdaki güncel mali mühür ücretlerine Kamu S M üzerinden ulaşabilirsiniz. Mali mühür başvuruları ve ödenen ücretlerin karşılığı üç yıl süreyle geçerliliğe sahiptir. Ancak bu üç yıllık süreç dahilinde firmanın ticari ünvanı ya da ismi değişirse mali mühür geçerliliğini kaybeder. Eğer sahibi ya da yetkilisi olduğunuz kuruluşun isminde değişikliğe giderseniz yeniden bir mali mühür başvurusu yapmanız gerekir. Mali mühürle ilgili sıkça sorulan sorular. Mali mühür sertifikası nedir? Mali mühür sertifikası, mali mühür kullanımının e-fatura, e-defter, e-arşiv ve e-irsaliye gibi belgelerde yetkilendirilmesi için tüzel kişilere verilen sertifika türüdür. TÜBİTAK'a bağlı Kamu Sertifikasyon Merkezi tarafından verilir. Mali mühürle e-imza arasındaki fark nedir? Mali mühür ve e-imza işlevsel açıdan benzerlik taşısa da bir takım temel farklarda ayrılırlar. Bu farklar arasında en önemlisi mali mühür tüzel kişilere verilirken e-imza yalnızca gerçek kişilere verilir ve ıslak imza yerine geçer. Mali mühür almak için bir firma sahibi olmak ya da firma adına yetkilendirilmiş olmak gereklidir. Bununla birlikte şahıs firmasına sahip olan kişiler e-fatura düzenlemek için mali mühür kullanmak zorunda değildir. Bu işlem için e-imza kullanımı yeterlidir. Bir diğer fark ise mali mühür firmaların e-fatura sistemlerinden yararlanması için zorunlu olmasıdır. E-imza için böyle bir zorunluluk söz konusu değildir. Süresi biten mali mühür nasıl yenilenir? Mali mühür için öngörülen üç yıllık sürenin son üç ayı, iki ayı, bir ayı ve bir haftasında yetkili kişiye hatırlatma mesajı iletilir. Yetkilinin bu süreçte yenileme başvurusu talebinde bulunması ve mali mühür süresi dolmadan gerekli prosedürleri yerine getirmesi gerekir. Mali mühür zamanında yenilenmezse yeniden mali mühür başvurusu yapmak gerekir. Q N B e-Finans'la e-belge süreçlerinizi kolayca yönetin. Siz de mali mührünüzü alarak Q N B e-Finans'ın ayrıcalıklarla dolu e-fatura sistemini hemen kullanmaya başlayabilirsiniz. Q N B e-Finans'ın e-fatura sisteminde e-faturalarınız oluşturulur, mali mühürle imzalanır, gönderilir ve alınır. Muhasebe entegrasyonuyla muhasebe uygulamanıza aktarılır. Q N B e-Finans'ın e-fatura ve diğer e-dönüşüm çözümlerinden hemen yararlanmak için siz de aşağıdaki bilgi kutucuğuna bıraktığımız linkler aracılığıyla bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki içeriğimizde görüşünceye kadar hoşça kalın.